Herkese merhabalar. Nasılsınız? Şimdi ben hep size söylüyorum ya, sosyal medya şöyle uyuşturuyor falan filan. Şu Kızılay tabelasından yola çıkarak insanların daha neler yapabildiğini ve yaptığını ve yapabileceğini <laughs> tahmin edersiniz. Şimdi yıllar önce bu Engin Polat'la Dilan Polat yatak odasında böyle yatağın üstünde güller, Dilan da böyle giyinmiş şıkır şıkır kocasına oynuyor falan. Bu videolara karşı çıkmıştık. Şimdi bakın sosyal medyaya, normal vatandaş dediğiniz kişi işte kocası yatak odasında öyle oturuyor. Kadın da karşısında pijamayla ya da bir kıyafetle oynuyor. Altına yazmışlar. Burada da kocama çok af buyurun cilve yapmayacaksam nerede yapacağım? Ya şimdi bak, konuştuğumuz zaman bize kızıyorlardı ama işte bunu başlatan da işte o zamanki sosyal medya fenomenleri. Onlar çok şaşalısını yaptılar. O kadar çoğaldı ki. Şimdi yarın bir gün biri çıkıp daha beterini yapsa bunu da aman yapmazlar diyemezsiniz ve yapılıyor. Beyinler böyle uyuşmuş. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Öbür taraftan sırf like alabilmek için yani her türlü rezilliği göze alabilecek ruha gelmiş zihniyetlerden korkmanız lazım. Ve bakıyorsunuz genç kızlar da kendi çapında, tamam mı? Her şeyleri yapmaya başladılar genç erkekler. Ve bunları hani gülüyorlar. Bak insanlara soruyorum hani gülüyoruz falan. Ağlanacak halinize gülüyorsunuz. Ama şu son zamanda trend ekrana taşınan, yani o sosyal medyada, yani yatak odasında böyle bir adam normal oturmuş yatağa, karısı da karşısında böyle böyle de tabii daha kıvırarak falan oynuyor. Baksam diyor ki üstünde ne var canım, bu video. O sadece bunların hiçbiri sadece bir video değil. Bunlar o toplumsal çürümenin tamamen işte size geri dönüşü. Sonra diyorsunuz ki bana bir şey olmaz. E vallahi oluyor. E billahi oluyor. Herkese az çok bir şey oluyor. Ama asıl olan yeni nesil ve ziyan olan yeni nesiller. Anlatabiliyor muyum? Ha buna da modernlik adına hala sus pus sus pus. E ben ne diyeyim size? Ondan sonra bu kadar kötülük nasıl oluyor? Her şeyi görmüyorsunuz. Her şeyi normalleştirirseniz yarın bir gün işte insanlar kötülüğü de normalleştirdi. Onları izliyoruz. Bilginize.